Merhabalar. Bugünkü videomuzda hücre iskeletinden söz edeceğiz. Hücrenin iskeleti, yani hücre iskeleti nasıl bizim iskeletimiz bizi ayakta tutuyor, desteklik ve denge sağlıyorsa hücrenin iskeleti de bir nevi hücreye denge ve desteklik sağlayan bir yapısıdır hücrenin. Sadece ökaryotlarda hücre iskeleti var ve 3 kısımda incelenir hücre iskeleti. 1 mikrofilament, 2 ara filament, 3 mikrotübül. Şimdi bunun ortalama olarak görevini şöyle tarif edebiliriz. Bu hücre iskeletini oluşturan yapılar hücrede hareketi sağlama ve sabit tutma gibi zıt iki görevi var. Mesela bazı yapılar hücrenin ve organellerin hareketini sağlama görevini yapıyorlar. Ama bazı hücre iskeleti elemanları, birazdan söz edeceğim bunların hangileri olduğunu, çekirdeğin mesela yerini sabit tutuyor. Yani sabitlemede görevli. İşte yine kromozomların hareketini sağlama, kas kasılmasını sağlama, işte hücre biçiminin korunmasını sağlama gibi ya hareket ya da sabit tutma görevleri var bu iskeletin. Şimdi bu görevlere göre söyleyecek olursak hücre iskeleti elemanlarının görevlerini, birincisi mikrofilament. Mikrofilament dediğimiz yapılar genelde böyle en ince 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 ipliklerden oluşan hücre iskeleti elemanıdır. Yalancı ayak ve mikrovillusların yapısını oluşturuyor. Mesela işte amibin yalancı ayağı veya da bizim ince bağırsağımız villus yüzey gerilimi genişlemesini yani sağlayan villuslar, emilim yüzeyini arttıran villuslar biliyorsunuz bağırsaklarda mikrovilluslara ayrılıyorlar. İşte bu mikrovillusların yapısını mikrofilamentler oluşturur. İşte hücre hareketi bu yüzden ve besin emiliminde mikrofilamentler rol oynar. Yine kas kasılması esnasında aktin protein, aktin miyozin dediğimiz protein iplikler var. Aktin proteinleri yine mikrofilamentlerden oluşur. Yine hayvan hücrelerinin boğumlanması esnasında hani sitoplazma boğumlanma şeklinde bölünüyor biliyorsunuz. İşte bu boğumlanmada da mikrofilamentler rol oynar.
Yine gelelim ara filamentlere. Ara filamentler ise bakın sabitleme görevleri var. Neyi sabitler? Mesela çekirdeğin yerini sabitler. Sabitleyen telcikler. Mikrofilamente göre biraz daha kalındır bunlar. Yine nerede bulunur? Hücre zarı ile çekirdek zarı arasında bulunur bu ara filamentler. Üçüncüsü ise mikrotübül. Mikrotübül en kalın hücre iskeleti elemanları. Sil, kamçı ve sentriyoller mikrotübül dediğimiz tüpçüklerden meydana gelir. Yine bu da hücrenin hareketinde rol oynar. Yine hücre bölünmesi sırasında iğ ipliklerini oluşturur bu mikrotübüller, yapısını oluşturur. Ve kromozom hareketini, kromozomların hareketini sağlarlar. Çünkü bu mikrotübül bir araya gelip iğ ipliğini yapıyor. İğ iplikleri de ne yapıyor? Kromozomları kutuplara doğru çekiyor. Dolayısıyla kromozom hareketinde mikrotübüller rol oynamış oluyor. Hücre içindeki organellerin de yer değiştirmesi, yani hareketli yer değiştirmesi mikrotübüller sayesinde olur. Yani başa dönecek olursak mikrotübül ve mikrotübül ve mikrofilamentler genelde hareketli olan yapılarda hücrenin hareketinde rol oynayan hücre iskeleti elemanı, ama ara filamentler bir nevi hücre zarı ile çekirdek zarı arasında konumlanıp sabitliyor. Neyi sabitliyor? Organelleri veya işte çekirdeğin yerinin sabit kalmasını sağlıyor. Burada ben çizmeye çalıştım. Bakın mikrotübüller böyle daha kalın. Şeye geldiğimiz zaman ara filamentler, işte sabitlemede rol oynayan ara filamentler burada görüyorsunuz. Biraz daha ona göre ince. Mikrofilamentler ise şurada çizdim. Bakın böyle ince ince mikrovillusları düşünün. Buna göre daha ince ipliklerden oluşmuş. Bu hücre iskeleti elemanları hücrede bir nevi iskelet görevi yapıyorlar diyebiliriz. Evet, bugünkü videomuzu burada sonlandırıyoruz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.